İki inatçı keçi. Evvel zaman içinde iki keçi varmış. Keçiler dağlarda dolaşıyor, çayır çimende karınlarını doyuruyormuş. Canları nasıl isterse, akılları nasıl eserse öyle yapıyorlarmış. Bir gün iki keçi yeni otlaklar bulmak için yola çıkmışlar. Gide gide ıssız bir yere ulaşmışlar. Vardıkları yerde ne bir yol ne de bir geçit varmış. Dik kayalara tırmanmışlar. İnsanların ulaşamayacağı yerlere gitmişler. Gittikleri yerde yemyeşil çayırlar, taze otlar varmış. Bir gün uçsuz bucaksız çayırları paylaşamaz hale gelmişler. Basit konular için bile tartışmaya başlamışlar. İki keçi sonunda çayırları, ormanları paylaşmışlar. Derenin bir tarafı biri, karşı tarafını da diğer keçi almış. Fakat bu paylaşım keçileri mutlu etmemiş. Zamanla iki keçinin dostlukları bozulmuş. Yavaş yavaş birbirlerine kin beslemeye başlamışlar. Kavga etmek için bahane arıyorlarmış. Keçilerin ikisi de karşıya geçmek için derenin kenarına gelmiş. Derenin üzerinde köprü olarak kullanılan bir ağaç varmış. İki keçinin bu dar köprüden yan yana geçmesi mümkün değilmiş. Köprü üzerinde karşılıklı olarak ilerlemeye başlamışlar. Bir süre sonra iki keçi karşı karşıya gelmiş. Keçilerden biri bana yol ver, köprüden geçiş hakkı benim demiş. Diğer keçi hayır, köprüden önce ben geçeceğim demiş. Sonunda kavgaya tutuşmuşlar. Bir süre tokuşmuşlar. Neredeyse dereye düşeceklermiş ama akıllanmamışlar. Kavgaya devam etmişler. En sonunda dengelerini kaybedip suya düşmüşler. Kıyıya çıkmayı başaramamışlar. İnatları yüzünden suya kapılıp gitmişler. İki keçinin paylaştıkları otlaklar, geçemedikleri dere geride kalmış. Yaptıkları hatayı anlamasını anlamışlar fakat iş işten geçmiş. Hatalarını anlamaları canlarını kurtarmalarına yetmemiş. Üç boyutlu masalımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın çocuklar.